Can verin buyuruyor. Yani şu hayat bir son nefes hazırlık. Nasıl şu bardağı dolduran damlalar, son damla gelince bütün bu bardak taşar, biter. Bütün nefeslerde bu bardağı dolduran damlalar gibi son nefes gelince her şey bitmiş oluyor. Ve bunu kabirde de telafi etme imkanı yok. Kıyamette de telafi etme imkanı yok. Cenab-ı Hak, ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisiyle takva sahibi olun. Takva da nefsani arzuları bertaraf etme, ruhani istidatları inkişaf ettirme, imanın kalpte bir şuur ve bir idrak haline gelebilmesi. Rabbimiz ancak Müslüman olarak can verin. Resulullah Efendimiz de nasıl yaşarsanız öyle vefat edersiniz, öyle haşrolursunuz buyuruyor. Ondan sonra okunan ayet, Ali İmran Suresinin 103. ayet. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Yani İslam'a sımsıkı sarılın.